Bugün evet merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Duolingo nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk olarak şuradaki Duolingo'muzdan çıkıyoruz ve Google'ımıza giriyoruz. Google'ımızda şöyle şuralardan çıkalım. Şuraya yazalım ki Duolingo. Duolingo yazdıktan sonra bakın Duolingo bir dil öğrenmenin dünyadaki en iyi yolu. Bunun altında girebilirsiniz. Bu bölüme girebilirsiniz. Başta bölümüne de girebilirsiniz. Başta bölümü daha güzel bence. Burada diyor ki bizi nasıl öğrendiniz? Ben nereden öğrendim arkadaşlar veya Ali Yüreği'den, annemden öğrendim. Devam ete basıyorum. Neden dil öğreniyorsunuz? Okuldan öğreniyoruz. Çoğu kişi de okuldan öğreniyordu büyük bir ihtimalle çocuklarda. Yolunuz İngilizce öğrenmeyi yeni başlamıyorum. Zaten biraz İngilizce biliyorum. Ve burada arkadaşlar önceden çözmüştüm. Birkaç tane çözmüştüm. Böyle bunların içine girebilirim. Ve başta bas kısmını da girebilirim. Ve başta kısmını bitirdikten sonra bunun birinci seviye olacak, ikinci seviye olacak. Ve beşinci seviye olunca arkadaşlar bu beşinci seviye olunca şu çoğullar bölümü gelecek. Eğer beşinci hep böyle yapmak istemiyorsanız şuradan arkadaşlar kontrol noktasından geçebilirsiniz. Bu sonra altı giriyorsunuz. Eğer bu birinci ünitenin birinci bölümü bitirmek istiyorsanız, yani temelleri bitirmek istiyorsanız arkadaşlar şuradan geçiyorsunuz. Bu kontrol noktası başlaya bastığınız zaman arkadaşlar şöyle 3 canım veriyor arkadaşlar. Eğer hepsini yanlış bilirseniz, ben şu an hepsini yanlış bileceğim. Biz onun çocuklarıyız. Şu husband çocuk değil. Cevap 1 olacak. Ama ben işte
He reads us a book.
he read is a book. Onlar bize kitap okurlar yerine sadece böyle bir kelime yazacağım. Böyle saçma sapan. Kontrol et dediğim zaman bakın onlar bize kitap okur yerine şey olacak arkadaşlar. Bir canım kaldı. Onlar pilav yerler. Tea çay demek, rice pilav demek. Ben tea diyeceğim. Yanlış bilmek için kontrol et deyince arkadaşlar. Bakın.
The turtles eat cheese.
Bunu da yanlış bilirsem bulamayacağım arkadaşlar. Mesela kaplumbağalar peynir yer girdim. Kuplumbağalar. Yine bu sefer doğru yapmaya çalışalım. Bakalım kop, kap yerine kop yazacağım. Kaplumbağalar peynir atıştırırlar. Atıştırırlar.
Bakalım. Kaplumbağalar peynir yer. Yanlış bildim. Atıştırırlar yerine. Buradaki bakın kaplumbağalar yerine kaplumbağalar yazdığımız kabul etti arkadaşlar. Şu an yanlış bildik. Henüz sınavda beceri bir şekilde geçemedin diyor arkadaşlar. Duolingo bu kadar kolaydır. Bunu Google'dan gireceğiz arkadaşlar maalesef. Masa üstünde bir masa üstünde taşımaya çalışalım. Buna bir kez girdiğim için arkadaşlar burada yani bir kez girmiştim ben önceden. Buralarda şey oluyor arkadaşlar. Bir kez girdiğim için diyecek ki buraya kısa yollarda gelecek. Tümünü geri yükle dediğimde bakın şu şekilde Ebu Eğitim bilişim. Bu da neydi? Şöyle dediğim zaman. Şunu bir basalım arkadaşlar. Bu da galiba resim sanatçısıydı. Evet, bu resmin sanatçısıydı arkadaşlar. Şuradan çıkalım Vali. Aa, çıktım arkadaşlar. Tamamen çıktım. Neyse, önemli değil. Bu kadar kolaydır arkadaşlar. Şuna bakalım videom var mı? Sürüyor mu? Evet, sürüyormuş. Şöyle yine şu Vali'yi silelim. Toprakçıyı da silelim. Google Chrome. Bu da yine bir resim sanatçısıdır arkadaşlar. Bir sürü çarpım. Böyle bir şeydir. Bakın öğrenme heyecanı yine Duolingo. Bu Google'ıma direkt girdiğimde öğrenme şeyini yapabiliriz arkadaşlar. Şunu denedim, belki böyle masa üstüne taşınabiliyor mu diye. Hayır, taşınamıyor buraya.